TÜRKİYE'DE HİÇ BİR BAŞARI CEZASIZ KALMAZ. Çok keskin, çok dokunaklı bir ifade. Aşağıdaki kısa videodan doğrusu etkilendik. İzleyelim. Ardından Cumhuriyet tarihimizin başarılı ilk iş insanlarından Nuri Demirağ'ın uçak fabrikası hikayesini anlatmak istiyorum.
Bir şey sorabilir miyim Latif Bey?
Sor bakalım.
Sizce biz bu otomobili yaparsak ne olur?
Hiçbir şey olmaz.
Nasıl olmaz? Boşuna mı çalışıyoruz?
Sen Ankara'daki kapatılan tayyare fabrikasını duydun mu?
Karada kapı. Evet.
O fabrikanın neden kapatıldığını biliyor musun?
Hayır.
Gerçek gizlenmeyi sever denilir. Yakın geçmiş tarihte yaşanmış önemli bir olayın bilinmesini istedik. Pek bilinmeyen ibretlik bu olaydan ders alınmasını diliyoruz. Nuri Demirağ idealist kişiliğiyle konu hakkında söylediği aynen şudur. Avrupa'dan, Amerika'dan lisanslar alıp uçak yapmak kopyacılıktan ibarettir. Demode tipler için lisans verilmektedir. Yeni icat edilenler ise bir sır gibi, büyük bir kıskançlıkla saklanmaktadır. Binaenaleyh kopyacılıkla devam edilirse, demode şeylerle beyhude yere vakit geçirilecektir. Şu halde Avrupa'dan ve Amerika'nın son sistem tayyarelerine mukabil, yepyeni bir Türk tipi vücuda getirilmelidir. Bu kişi devrin en zengin iş insanı olan Demirağ, 1936 yılında uçak fabrikasına kurma girişimine başladı. O yıllarda ordunun uçak ihtiyacı halktan ve zengin iş adamlarından toplanan bağışlarla karşılanmaktaydı. Kendisinden uçak satın almak için başlatılan bir bağış kampanyasına katılması istendiğinde, benden bu millet için bir istiyorsanız, en mükemmelini istemelisiniz. Madem ki bir millet tayyaresiz yaşayamaz, öyleyse bu yaşama vasıtasını başkalarının lütfundan beklememeliyiz. Ben bu uçakların fabrikasını yapmaya talibim, sözleriyle karşılık vermişti. Fabrikayı memleketi Divriği'de kurmayı planlamıştı. Ancak öncelikle İstanbul'da bir deneme atölyesi kurulacaktı. Bu amaçla Çekoslovak bir şirketle anlaştı. İstanbul'da Barbaros Hayrettin Paşa İskelesi'nin yanında atölye binası inşa edildi, Deniz Müzesi'nin solunda bulunan büyük sarı bina. Deneme uçuşlarını yapabilmek için Yeşilköy'deki Elmas Paşa çiftliğini satın aldı ve üzerinde büyük bir uçuş sahası, hangarlar ve uçak tamir atölyesini yaptırdı. Uçuş sahası, Avrupa'nın en büyük havalimanı olan Amsterdam Havalimanı büyüklüğündeydi. Bu alan, günümüzde Uluslararası İstanbul Atatürk Havalimanı olarak birkaç yıl öncesine kadar kullanıldı.
Uçakları kullanacak Türk pilotların yetişmesi için bir havacılık okulu kurmak gerekiyordu. Pistin bulunduğu arazide Gökokulu kuruldu. Okul, 1943 yılında kadar 290 pilot yetiştirdi. Yeşilköy'deki Gökokulu'ndan önce Divriği'de de bir Gök Ortaokulu açtı. Sivas'ın hiçbir ilçesinde ortaokul yokken açılmış bu okulda öğrencilerin tüm masrafları karşılanıyor, öğrenciler havacılığa özenmeleri için İstanbul'a getirtilip uçuş dersleri veriliyordu. Beşiktaş'taki uçak fabrikasında üretilecek uçak ve planörlerin planını Türkiye'nin ilk uçak mühendislerinden Selahattin Reşit Alan çizdi. 1936'da ilk tek motorlu uçak üretildi ve Nu. E-36 adı verildi. 1938'de Nu. E-38 adlı çift motorlu 6 kişilik yolcu uçağı yapıldı. 38, 1944 yılında Dünya Havacılığı Yolcu Uçakları A sınıfına alındı. İlk uçak siparişini 1938 yılında Türk Hava Kurumu verdi. Nuri Demirağ, havacılık alanında çalışmalarına 1939'da Türkiye'nin ilk yerli paraşüt üretimini gerçekleştirerek devam etti. 1941'de tamamen Türk yapımı ilk uçak İstanbul'dan Divriği'ye uçtu. Nuri Demirağ'ın oğlu ve Gökokulu'nun ilk mezunlarından olan Galip Demirağ, bu uçuşta pilot idi. Türk Hava Kurumu tarafından sipariş edilen 65 planör kısa sürede teslim edildikten sonra, NUD 36 adlı 24 eğitim uçağı tamamlanmış, deneme uçuşları İstanbul'da gerçekleşmişti. Uçak fabrikasının kapanmasına dair gelişmeler şöyledir. Türk Hava Kurumu'nun siparişi olan ve son olarak İstanbul'dan Eskişehir'e uçan uçakların teslimi için Eskişehir'de bir kez daha test uçuşu yapılması talep edilmiştir. Selahattin Reşit Alan, 1938'de Nu. D-36 uçağıyla iniş yaparken, çevredeki hayvanlar havaalanına girmesin diye piste açılan hendeyi görmez ve hendeye düşer. Reşit Alan bu kazada vefat eder. Bu kazadan sonra THK siparişi iptal eder. Nuri Demirağ, mahkemeye verdiği Türk Hava Kurumu ile yıllar süren bir mahkeme sürecine girer. Mahkeme Türk Hava Kurumu lehine sonuçlanır. Ayrıca uçakların yurt dışına satılamaması için bir de kanun çıkartılır. Bu yüzden sipariş alamayan fabrika 1950'li yıllarda kapanır. Beşiktaş'ta üretilen uçakların uçuş deneme testleri ve Gökokulu için yapılan pistler, hangarlar, üzerlerindeki bütün yapılı binalar o yıllarda dünyanın en büyük havalimanı Amsterdam Havalimanı büyüklüğündeki bütün kurulu tesisler istimlak edilir. Bu havalimanı günümüzdeki şimdi kullanılmayan Atatürk Havalimanı'dır. İspanya, İran ve Irak'tan alınan siparişler engellendi, elde kalan uçaklar hurdacıya satıldı.
Nuri Demirağ'ın davayı kaybettikten sonra hükümet üyeleri ve Cumhurbaşkanı İsmet İnönü'ye mektuplar yazarak yanlışlığın düzeltilmesi için yaptığı girişimler başarısız oldu, fabrika tekrar açılamadı. Nuri Demirağ, Türk Hava Kurumu aleyhine açtığı davasını kaybettikten sonra, Türkiye'de adalet kavramının gelişmesi için tek partili yönetim anlayışının değiştirilerek çokapartili demokratik düzenin getirilmesi gerektiğine inanmıştı. Bu düşünceyle siyasete atıldı. 1945 yılında Türkiye'nin ilk muhalefet partisi olan Milli Kalkınma Partisi'ni kurdu. Parti, 1946 ve 1950 seçimlerinde meclise giremedi. 1954 seçimlerinde Demokrat Parti'den adaylığını koydu, Sivas milletvekili oldu. Çölleşme, tarım ve hayvancılıkta gerileme, enerji, barajlar, köprüler, limanlar hakkında çalışmalar yaptı. 13 Kasım 1957'de İstanbul'da şeker hastalığı nedenle hayatını kaybetti. Niçin böyle? Memleketi yöneten siyaset ve bürokrat insanları, sanayi alanında yasal yoldan başarılı olmuş, yararlar üretmiş iş insanlarının önünü kestiler. Benzer durumlar, hükümet icraatında da yaşandı. Köy enstitüleri büyük bir istekle kuruldu, çok güzel işler başarıyla yapıldı. Siyasi otoritenin tercihi ile kapatıldı. Bir daha açılmadı. Niçin? Bize göre sebep, Atatürk sonrasında tercih edilen ülkenin yeni kalkınma politikasıdır. Bu politika Amerika ile işbirliği esasına dayanıyordu. Kuşkusuz öngörülen hedef, daha iyisini daha kısa sürede elde etmekti. Bu politika bugüne kadar hiç değişmeden gelişerek ve yoğunlaşarak uygulandı. Hazırı dışarıdan almak, onu içeride tasarlayıp yapmaktan daha kolay ve daha karlı olmalı. İnanç bu idi. Bugün hala böyledir. Kuşkusuz sonuçları ortadadır. Baş edemediğimiz sıkıntıları hep birlikte yaşıyoruz. Gerçek anlamda yerli ve milli olarak yarar üretenler veya teşebbüs edenler cezalandırıldı. Yapmak isteyenler ise isteklerinden vazgeçtiler. Çünkü yaşanmış gerçekler var. Türkiye'de hiçbir başarı cezasız kalmaz. Ali Ara 2015 18 Haziran 2023.